Arkadaşlar merhabalar. Bugün 30 Nisan 2023 Pazar. Ben Bahattin Çağdaş. Amerika'dan bir takipçi kardeşimiz hatırlattı bana. İzleyince gerçekten üzüldüm. İçim burkuldu. Şöyle haber arkadaşlar. El Paso becoming favorite entryway for Turkish migrants diyor. Son zamanlarda Amerika'ya iltica eden, yani kaçak yollardan giren, işte para vererek giren Türklerin sayısında artış var diyor. Şimdi şöyle bir saniye. Bir bakalım habere. Yani bayağı şey, hani bir haberi önde verirsiniz ya, manşette verirsiniz. Şöyle.
We now turn to the southern border, where agents say they're seeing an influx
Bakın hemen yazdı buraya Border Report, yani sınır raporu, El Paso becoming favorite entryway for Turkish migrants diyor.
of migrants from Turkey.
Of, Turkey dedi. Bak hala değiştirmesi lazım. Türkiye demesi lazım. Hala Turkey diyor. <clears throat> Evet.
News Nation border correspondent Robert Sherman is live with why El Paso, Texas has
El Paso, Texas'ta bir şey, sınır kasabası. <clears throat> Pardon, Meksika sınırında. Meksika'ya uçuyorlar şeyler, migrantslar, mülteciler, iltica edenler. Oradan işte insan kaçakçılarına kişi başı 15 bin sterlin, 15 bin dolar veriyorlarmış ve girmeye çalışıyorlarmış.
become the number one entry point into the U.S. for Turkish nationals. Good morning.
Of, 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 of. Number one diyor bak. İlk kez birinci olduk. Bir şeyde birinci olduk yine. Ne kadar iç burkan bir şey. Ve arkadaşlar gidenlerin çoğu da ben size yani eminim şeydir. Kemalist bir kafaya sahiptir. Senelerce bunların beyni yıkandı. Bu kişilerin beyni yıkandı. Anlattılar buna. Dediler ne kadar zor da olsan, yani ülkende ne kadar da zor olsan, ne kadar işte tersanelerine de girilmiş olsa bilmem ne de olsa diye hikayeler okundu ya. Hani damarlarındaki asil kan da mevcuttur falan dendi ya. Yok abi. Bakın gördünüz, ilk sıkışmada ülke terk edilip kaçılabiliyor. Demek ki bu beyin yıkamanın bir faydası olmuyormuş. Belki de bilerek böyle bir bilinçaltı çalışması yaptılar. Bu alçaklar, bu Kemalizm adı altında böyle bir şey yaptılar. Bakın ilk sıkışmada kaçıyorlar. İlk sıkışmada kaçıyorlar. Bakalım. <clears throat>
Morning, Robert.
Good morning to you, Mitch. And typically when we talk about the U.S.-Mexico border, we talk about countries of origin such as Mexico, Cuba, Venezuela, Nicaragua, El Salvador. What a lot of people don't realize is that at the southern border, agents are starting to see people from all across the globe. Every day
Bakın arkadaşlar, bu sırada bekleyenlerin çoğu maalesef Türk vatandaşlarımız. Görüyorsunuz. Evet.
at the southern border, an average of 8,000 migrants cross from Mexico
Bakın çoğu şeye benzemiyor. Yani Türkler belli oluyor. Türkiye'liler diyelim daha doğrusu. Anadolu insanları mı diyelim, ne diyelim.
into the U.S. Many travel
Bu değil.
from Central and South America.
Bu belli, Latin.
Mexico, Cuba, and Venezuela, just to name a few. But since October 1st of last year, Border Patrol agents have processed 8,992 migrants from Turkey, almost all coming through the El Paso sector. Both of these
Of. Arkadaşlar görüyor musunuz? 2002, yani geçen sene ki rakam 9000 rakamından bahsediyor. 2001'de 1400'den 1409'dan bahsediyor. Bir saniye. Sınırdaki görevli kişi konuşuyor. Konuşurken tekrardan altyazı geçiyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Things and
Turkish Migrants diye.
travel through places that you would never ever consider.
Victor Manjarrez with the University of Texas El Paso says conditions and ways of
Bak kaçıyor. Bu Türk olabilir arkadaşlar.
life can drive people from across the
Yok dur bakayım. Bak bu kadıncağız Türk bence. Fenalaşmış. Şu yani reva mı bu arkadaşlar ya? Reva mı insanlarımızın bu çektikleri ettikleri ya? İşte buyurun. Buyurun. Masonik Kemalizm kurtarmadı. Masonik Kemalizm ne Anadolu halkına yaradı, ne işte Kemalist şehirliğe yaradı, hiçbirine yaramadı. Şu hale bakın. Bu kişinin artık hayatı bitti. Ne olacak biliyor musunuz? Bir kere format atıldı buna. Kemalist kafayla format atıldı. Mesela aşağı yukarı 100 binden belki 200 binden fazla insan var şeyde. Amerika'da Türk var, Türkiye'li var. Sorsanız çoğu hala Kemalist. Niye? Atılmış format kafasına, o narkozla gidiyor, gidiyor. Bir daha kendini yetiştirmeye, sorgulamaya vakti olmuyor. Yiyecek, içecek, barınacak, borç ödeyecek, araba alacak, bilmem ne yapacak. O ne verildiyse onunla gidiyor. Ama düşünemiyor bunu. Yani bizim gibi vakti olmuyor düşünmeye, sorgulamaya. Yani bulunduğu bu çektiği sıkıntıların sebebinin bu sistem olduğunun farkında değil. Seni oraya ne götürdü, ne attı? Niye bu Bu güzel ülkede değilsin. Bu güzel ülkeden sen faydalanamıyorsun. Yani dört mevsimin bir anda yaşandığı, yani bir tarafta denize girerken bir tarafta kayak yapabildiğin, bir tarafta baharı yaşadığın, bir tarafta yazı yaşadığın ülkeden sen neden faydalanamıyorsun? Da işte turistlere hizmet ediyorsun. Turistler geliyor. Ondan sonra maske takıyorlar. Maskede şey yazıyor. Vaccinated. Yani hayvan gibi aşı olmuştur diyor bu. Bu garson aşı olmuştur, sana hizmet etmeye hazırdır ama karşı tarafın maskesi yok. Yazık değil mi şu kadına? He? Bu kadın kaç sene daha yaşayabilir ki şu travmayla? He? Hani damarlarınızdaki asit kan da mevcut da. He?
Globe to the U.S.-Mexico border. Our partners at borderreport.com report that
Bak bunlar da Türk bence.
Turkish migrants can pay upwards of $15,000 a person
Evet, $15,000 ödüyormuş. 15 bin lira, 15 bin dolar ödüyorlar. Yani bu risk, bir riske de giriyorlar. Veriyorlar, tutar mı? Yani tutarsa tabii. İçeride nasıl barınacaklar? Nasıl iş bulacaklar? <clears throat> Amerika sosyal güvencesi olmayan da bir yer. Yani günlük yaşıyorsun. Kazanırsan yaşıyorsun.
to be smuggled in.
Yazık şu kıza mesela, şu çocuk. Neler yaşayacak?
Typically, they fly into Mexico
Bak, şu aileye bak.
City and make the journey north. Law enforcement chalks this
Hadi bunlar Latin Amerikalı belli.
up largely to the Mexican cartels, who they say have a web of
İşte polis geldi.
connections and the ability to bring migrants to the border.
Evet. Arkadaşlar Ukrayna'yı anlayabilirim. Savaş var. 25 bin. Yani şey yapan, iltica etmeye çalışan. Ama Rusya'yı anlayabilirim. Savaş var. Rusya'dan kaçmak isteyenler oluyor. 13 bin. Hindistan'ı anlayabilirim. Fakirlik, işte şu bu falan 10 bin. Romanya'yı zaten biliyoruz 4 bin. Ama Türkiye'de ne var arkadaşlar? Ha? Hani Kemalizm çok işinize yaramıştı. Kurtarmıştı sizi. Hı? Yani sahtekarca kurtarmıştı hani. Evet arkadaşlar, 30 Nisan 2023 Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Valla görünce videoyu, haberi görünce çok üzüldüm. Tekrar bir daha bakın. Adam Türkiye derken, Türkiye derken zıplıyor yerinden.
We now turn to the southern border, where agents say they're seeing an influx of migrants from Turkey. News Nation border
Nasıl aşağılama var yüzünde görüyor musun adam? Adam keyif yapıyor. İntikam alıyor adeta.
Peki neyse, kolay gelsin arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Görüyorsunuz değil mi? Yani Kemalizm bile kurtarmıyormuş. Hemen anında bırakıyorlar.